Felsefe101 programının en önemli bölümüne hoş geldiniz. Bugün tarihteki en önemli eserlerden birini en ince ayrıntısına kadar ele alacağız. Platon'un Devleti, özellikle ilk kitabına odaklanacağız.
Merhabalar. Evet, devlet gerçekten de Batı düşüncesinin köşe taşlarından biri.
Elimizdeki kaynaklar tabii ki öncelikle Platon'un Devlet metni ve bir de Ahmet Arslan'ın İlkçağ Felsefe Tarihinden faydalanacağız. Bu ilk kitap aslında tüm diyaloğun fitilini ateşliyor, değil mi?
Kesinlikle.
O meşhur soruyla adalet nedir? Ve Sokrates'in o eşsiz yöntemiyle farklı cevapların nasıl hani lime lime edildiğini görüyoruz. Görevimiz de aslında bu yoğun tartışmadan sizin için en can alıcı noktaları, belki ilk bakışta gözden kaçabilecek incelikleri damıtmak.
Aynen öyle. Bu ilk kitapta kendimizi Antik Pire'de buluyoruz. Liman kentinin canlı atmosferinde, bir evde dönen hararetli bir felsefi sohbette. Konu yaşlılığın getirdiklerinden başlıyor.
Evet.
Paranın ne işe yaradığına, dostluk, düşmanlık kavramlarına ve tabii en sonunda adaletin ta kendisine uzanıyor. Özellikle Sokrates'in karşısına çıkan ve ona meydan okumaktan çekinmeyen Thrasymakhos gibi güçlü karakterler var.
Evet, o çok çarpıcı bir karakter.
Adaletin farklı yüzlerini, farklı tanımlarını ve bu tanımların nasıl çürütüldüğünü adım adım izleyeceğiz birlikte.
Harika. O zaman lafı uzatmayalım. Antik Yunan'a, Pire Limanı'na doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Sokrates ve yanındaki Glaukon ile birlikte.
Başlayalım.
Hikaye, Sokrates ve Platon'un kardeşi Glaukon'un Bendis tanrıçası adına düzenlenen bir festival için Atina'dan Pire'ye inmeleriyle başlıyor. Şenlikleri izliyorlar, sonra geri dönerlerken yolda Polemarkhos ve arkadaşları tarafından durduruluyorlar.
Hatta biraz zorla gibi, değil mi?
Evet, neredeyse zorla, ya bizimle kalırsınız ya da bizimle savaşmak zorunda kalırsınız gibi böyle şakayla karışık bir tehditle Polemarkhos onları babası Kefalos'un evine davet ediyor. Orada işte Kefalos, Polemarkhos'un diğer kardeşi Adeimantos ve başkalarıyla karşılaşıyorlar.
Bu karşılaşma anı bile aslında felsefenin nasıl böyle gündelik bir olaydan, bir festival dönüşünden doğabileceğini gösteriyor sanki.
Kesinlikle. Mekan seçimi de ilginç. Pire.
Evet, tartışmanın yeri ve zamanı da manidar. Pire, Atina'nın dünyaya açılan kapısı. Bir ticaret merkezi sonuçta. Farklı kültürler, farklı insanlar ve dolayısıyla farklı fikirlerin kaynaştığı bir yer.
Kozmopolit bir ortam yani.
Aynen. Böyle bir ortam felsefi sorgulama için son derece uygun bir zemin sunuyor. Ve tartışma hani bir filozofun çalışma odasında falan değil, dostlar arasında, bir evin sıcaklığında başlıyor.
Bu da Platon'un felsefeyi hayatın içine nasıl yerleştirdiğini gösteriyor bence.
Evde ilk dikkat çeken kişi ev sahibi yaşlı Kefalos. Sokrates her zamanki merakıyla hemen ona yaklaşıyor ve yaşlılığın nasıl bir duygu olduğunu soruyor. Zor mu geçiyor yaşlılık diyor, yoksa huzurlu mu?
Kefalos'un yanıtı da alışılmış yaşlılık yakınmalarından oldukça farklı. Yani tipik bir yaşlı gibi "ah gençliğim" diye hayıflanmıyor.
Öyle değil mi?
Tam tersine, yaşlılığı bir tür yükten kurtuluş olarak görüyor. Özellikle bedensel arzuların, tutkuların zayıflamasını, metindeki kendi ifadesiyle azgın ve deli bir efendinin elinden kurtulmuş gibi hissettiğini söylüyor.
Vay be, güçlü bir benzetme.
Gerçekten. Çoğu yaşlının gençlik zevklerinin kaybından şikayet ettiğini ama asıl sorunun yaş değil, insanın karakteri yani huyu suyu olduğunu belirtiyor. İyi huylu ve dengeli biri için yaşlılık katlanılabilir, hatta huzurlu olabilir diyor.
Peki ya para? Sokrates bu konuyu da kurcalamadan duramıyor tabii. Kefalos'a soruyor. Zengin olmanın getirdiği en büyük fayda nedir? Bu kadar servetin en iyi tarafı ne olabilir?
Kefalos'un cevabı yine ilginç ve bizi yavaş yavaş ana konuya yani adalete yaklaştırıyor aslında. Ona göre zenginliğin en büyük nimeti, insanın bu dünyadan ayrılırken hani içi rahat bir şekilde gidebilmesini sağlaması.
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Şöyle ki, hayattayken kimseye haksızlık etmemiş olmak, kimseyi aldatmamış olmak, kimseye borçlu kalmamak. İster tanrılara adak borcu olsun, ister insanlara para borcu. İşte bu durum öbür dünyaya temiz gitme kaygısını azaltıyor diyor.
Anladım. Vicdan rahatlığı yani bir nevi.
Aynen. Ve tam bu noktada adaletin ilk, belki de en naif tanımı ortaya çıkıyor. Adalet, doğruyu söylemek ve borçlu olunanı geri vermektir.
Fakat tam bu tanım üzerinde durulacakken Kefalos, benim kurban işlerim var diyerek dini görevlerini bahane edip tartışmadan çekiliyor. İlginç bir şekilde.
Evet, sanki derinleşmesini istemiyor gibi.
Tartışma mirasını da oğlu Polemarkos'a bırakıyor. Polemarkos babasının tanımını sahipleniyor ama biraz değiştirerek şair Simonides'ten alıntı yaparak savunuyor. Adalet, herkese borçlu olunanı vermektir.
Ve tabii Sokrates sahneye çıkıyor. Hemen soruyor. Herkese borçlu olunanı vermek ne demek?
Klasik Sokrates.
Peki, diyor, arkadaşına ödünç verdiğin silahı o arkadaşın aklını kaçırmış bir halde geri istediğinde vermek de adalet midir? Ya da Simonides'in kastettiği gibi bu dostlara iyilik, düşmanlara kötülük etmek anlamına mı geliyor?
Hemen işi karıştırıyor yine.
Tabii. İyi de diyor biz kime dost, kime düşman olduğumuzu her zaman doğru bilebilir miyiz?
Dost sandığımız kişi aslında kötü niyetli, düşman bellediğimiz kişi ise aslında iyi biri olamaz mı?
Çok haklı bir nokta.
O zaman yanlışlıkla dostumuza kötülük, düşmanımıza iyilik etmiş olmaz mıyız? Bu adalet olur mu? Diye soruyor.
Polemarkos biraz sıkışıyor tabii bu sorular karşısında ve tanımı düzeltmeye çalışıyor. O zaman adalet, gerçekten iyi olan dosta iyilik, gerçekten kötü olan düşmana kötülük etmektir.
Ama Sokrates'in itirazı bitmiyor. Daha temel bir soruya geçiyor bu sefer. Adaletin işlevi birisine ister dost ister düşman olsun zarar vermek, kötülük etmek olabilir mi?
İlginç bir açı.
Bir köpeğe kötülük ederseniz diyor, o daha iyi bir köpek mi olur yoksa daha kötü mü? Ata kötülük ederseniz daha mı iyi bir at olur? E o zaman insana kötülük etmek onu daha erdemli mi yapar yoksa daha erdemsiz yani daha adaletsiz mi?
Yani adalet gibi iyi bir şey nasıl olur da sonuçta kötülük üretir? Bu bir çelişki değil mi? Diye soruyor.
Aynen öyle. İşte tam bu noktada tartışmayı bir süredir homurdanarak dinleyen ve sabrı taşan sofist Thrasymakhos kendini tutamıyor.
Geliyor gelmekte olan.
Platon onun sahneye girişini çok canlı tasvir eder. Üzerimize atılmaya hazırlanan bir canavar gibiydi der. Önceki konuşmacıları küçümsüyor, Sokrates'in sorularını saçmalık olarak niteliyor ve adeta kükreyerek kendi tanımını ortaya koyuyor. Bu diyaloğun en çarpıcı anlarından biri gerçekten.
Nedir o meşhur tanım?
Thrasymakhos'un iddiası çok net ve provokatif. Ben diyorum ki adalet, güçlünün işine gelenden başka bir şey değildir.
Vurucu bir giriş.
Kesinlikle. Açıklaması da şöyle, her yönetim biçimi, yani demokrasi, tiranlık, aristokrasi fark etmez, kendi devamını sağlamak ve kendi çıkarını korumak için yasalar yapar. Bu yasaları da halk için adil olan olarak tanımlar ve uymayanları cezalandırır. Güç kimin elindeyse, ister halk, ister tiran, isterse soylular, adalet de onun çıkarlarına hizmet eder. Bitti. Bu kadar basit ona göre.
Yani hak gücün bir yansımasıdır diyor aslında.
Aynen öyle. Bu tanım o dönemdeki sofist düşüncenin önemli bir damarını yansıtıyor. Özellikle Ahmet Arslan'ın da vurguladığı gibi fizis yani doğa ve nomos yani yasa gelenek ayrımı burada devreye giriyor. Thrasymakhos adeta şunu söylüyor. Doğaya bakın. Güçlü olan zayıfı ezer. Bu doğanın kanunudur. Yasalar ise tanrısal ya da evrensel doğrular değil, sadece bu doğal gücü elinde tutanların kendi avantajları için uydurduğu kurallardır.
Oldukça radikal bir iddia tabii dönemin ahlak anlayışına göre.
Hem de nasıl? Geleneksel anlayışa tamamen ters.
Sokrates bu keskin iddia karşısında tabii şaşırıyor ama hemen bir açık yakalıyor. Diyor ki, anladım Thrasymakhos. Peki yöneticiler de yanılmaz mı? Her zaman kendi çıkarlarına olanı doğru bir şekilde tespit edebilirler mi? Yanlışlıkla kendi aleyhlerine olacak bir yasayı çıkaramazlar mı?
Mantıklı bir soru.
Eğer halk yöneticinin her koyduğu yasaya uymak zorundaysa, ki Thrasymakhos'a göre adalet budur, Yönetici kendi zararına bir yasa çıkardığında halkın buna uyması da adalet olacaktır. E o zaman adalet güçlünün işine gelmeyeni yapmak anlamına gelmez mi? Senin tanımın kendi içinde çelişiyor, diyor.
Thrasymakhos bu zekice itirazı hemen savuşturmaya çalışıyor tabii. Diyor ki, ben kesin anlamıyla yöneticiden bahsediyorum. Yani hani ideal yöneticiden.
Nasıl yani?
Şöyle açıklıyor. Nasıl ki bir doktor, doktorluk sanatını icra ettiği anda hata yapmazsa, bir hesap uzmanı hesap yaparken yanlış yapmazsa, gerçek yönetici de yönetici olarak hata yapmaz. Kendi çıkarına neyin hizmet ettiğini bilir ve onu yasalaştırır. Yani hata yapan yönetici o anda gerçek yönetici değildir demek istiyor bir bakıma.
Kurnazca bir kaçış gibi duruyor ama Sokrates peşini bırakmıyor tabii. İkinci ve daha güçlü bir argümanla geliyor. Bu sefer sanatları yani Yunanca tehneyi örnek veriyor.
Evet, bu çok önemli bir argüman.
Diyor ki, bir düşünelim. Tıp sanatı doktorun kendisi için mi vardır yoksa hastanın iyiliği için mi? Gemi kaptanlığı sanatı kaptanın çıkarını mı gözetir yoksa gemideki denizcilerin mi?
Her sanat, hizmet ettiği konunun yani kendisinden daha zayıf olanın yararını ve iyiliğini hedefler aslında. Sanatın kendisi veya sanatçı kendi çıkarını düşünmez.
Ve buradan şu sonuca varıyor. Eğer yönetmek de bir sanatsa,
O zaman yönetme sanatı da yöneticinin güçlünün değil, yönetilen halkın daha zayıf olanın iyiliğini ve çıkarını gözetmelidir. Tıpkı doktorun hastanın, çobanın sürünün iyiliğini gözettiği gibi.
bu argüman Thrasymakhos'un güçlünün çıkarı tanımını temelden sarsıyor gerçekten.
Hem de nasıl? Çünkü sanatı gücün hizmetinde değil, tam tersine zayıfın hizmetinde bir araç olarak konumlandırıyor. Güçlünün çıkarına değil, yönetilenin iyiliğine odaklanmalı diyor.
İşte bu nokta Thrasymakhos'u çileden çıkarıyor. Tartışmanın tonu birden değişiyor. Thrasymakhos artık adaleti tanımlamaya çalışmaktan vazgeçip çok daha cüretkar bir iddiada bulunuyor.
Evet, vites yükseltiyor resmen.
Asıl önemli olanın, asıl karlı ve akıllıca olanın adaletsizlik yani eğrilik olduğunu savunmaya başlıyor. Adeta tamam, adalet belki dediğin gibidir ama kimin umrunda? Akıllı adam adaletsiz olur.
Aynen öyle. Thrasymakhos burada resmen eğriliğe övgü düzüyor. Diyor ki, adalet olsa olsa soylu bir budalalıktır. Adaletsizlik ise akıllılıktır, bilgeliktir, üstünlüktür. Özellikle büyük ölçekli adaletsizliği yani tiranlığı yüceltiyor.
Tiranlığı mı?
Evet, tiran başkalarının malını mülkünü zorla alan, insanları köleleştiren kişidir. Ama herkes ona gıpta eder diyor. Çünkü en güçlü ve görünüşte en mutlu odur.
Küçük hırsızlar yakalanır ve cezalandırılır ama en büyük hırsız olan tiran mutlu ve başarılı sayılır. Yani adaletsizlik sadece karlı değil, aynı zamanda bir erdemdir ona göre.
Bu inanılmaz bir iddia, yani ahlakı tamamen ters yüz ediyor.
Kesinlikle. Sokrates de şaşkınlığını gizleyemiyor zaten. Çünkü diyor ki, şimdiye kadar insanlar adaletsizliği ayıp, kusurlu bir şey olarak görürdü, sen ise onu erdem ve bilgelik mertebesine yükseltiyorsun.
Tartışma artık sadece hangisi daha karlı ekseninden çıkıp erdem nedir, kusur nedir gibi çok daha derin bir ahlaki sorgulamaya dönüşüyor.
Aynen. İşin ciddiyeti kat be kat artıyor, siz de fark ediyorsunuzdur, tartışma nasıl katman katman derinleşiyor.
Peki Sokrates bu yeni ve tehlikeli iddiayı nasıl çürütmeye çalışıyor?
Önce adaletsizliğin doğası gereği nasıl bir kargaşa ve çatışma yarattığını gösteriyor. Diyor ki, tamamen adaletsiz insanlardan oluşan bir topluluk düşünelim. Mesela bir haydut çetesi.
Evet.
Eğer bu çetenin üyeleri sürekli birbirlerini aldatırsa, birbirlerine haksızlık ederse birlikte hareket edip başarılı olabilirler mi? Hayır, başarılı olmak için kendi aralarında bile bir tür adalete, işbirliğine, kurallara uymaya ihtiyaç duyarlar.
Yani adaletsizlik bir arada yaşamayı ve ortak hareket etmeyi imkansız kılıyor.
Aynen, ayrılık ve nefret tohumları eker diyor.
Aynı mantığı sonra bireyin kendisine uyguluyor. Peki ya tek bir insanın ruhu diyor.
Evet.
Eğer ruhun farklı kısımları, akıl, öfke, arzular arasında bir uyum, bir adalet yoksa, sürekli bir iç çatışma varsa, o kişi kendi içinde bölünmüş, güçsüz ve etkisiz olmaz mı? Adaletsizlik, ruhu kendi içinde bir savaş alanına çevirir.
Kendi kendisiyle kavgalı biri nasıl huzurlu olabilir ki?
İşte tam da bunu soruyor. Böyle bir iç savaş halindeki insan nasıl gerçekten güçlü ve başarılı olabilir? Nasıl huzurlu olabilir? Adaletsizliğin doğası gereği bölücü ve zayıflatıcı olduğunu gösterdikten sonra Sokrates, son ve en önemli argümanına geçiyor: mutluluk meselesi.
En can alıcı nokta burası sanırım. Şöyle bir akıl yürütüyor, her şeyin kendine özgü bir işlevi, yani Yunanca ergonu vardır. Gözün işlevi görmek, kulağın işlevi duymaktır. Ve her işlevin iyi yapılmasını sağlayan bir mükemmellik, bir erdem, yani arete vardır. Gözün erdemi iyi görmek, kulağın erdemi iyi duymaktır.
Peki ruhun işlevi nedir? Yaşamak, yönetmek, düşünmek, karar vermek, öğrenmek, bir sürü temel işlevi var aslında.
Kesinlikle. O zaman ruhun bu işlevleri iyi yapmasını sağlayan erdem ne olmalı?
Sokrates'e göre bu erdem adalettir.
Aynen. Adaletli bir ruh kendi işlevlerini iyi bir şekilde yerine getirir. İşlevlerini iyi yerine getiren bir ruh ise iyi yaşar. İyi yaşamak ne demektir peki?
Mutlu olmak.
Yaşar ve sonuç olarak mutsuz olur.
Bu nedenle diyor Sokrates, adil insan, adaletsiz insandan her zaman daha mutlu ve dolayısıyla daha karlıdır. Çünkü mutluluğun kendisi en büyük kârdır.
Müthiş bir argüman zinciri. Peki Thrasymakhos ne yapıyor bu durumda?
Bu argümanlar silsilesi karşısında Thrasymakhos adeta köşeye sıkışıyor. Platon'un anlatımıyla Sokrates, daha önce hiç görmediğim kadar kızardığını söylüyor onun için.
Vay canına.
Suskunlaşıyor ve tartışmadan çekiliyor. Görünüşte Sokrates galip gelmiş gibi. Ama Sokrates pek de memnun değil bu sonuçtan.
Neden acaba? Kazanmış görünüyor oysa.
Çünkü Sokrates asıl sorunun cevapsız kaldığını düşünüyor. Evet, Thrasymakhos'un adaletsizlik erdemdir ve daha karlıdır şeklindeki cüretkar iddialarını çürütmüş olabilir. Adaletin adaletsizlikten daha iyi ve karlı olduğunu göstermiş olabilir ancak en başta yola çıktıkları soru hala ortada duruyor.
Ancak.
Adaletin kendisi tam olarak nedir? Özü nedir?
Anladım. Yani tanım hala eksik.
Aynen öyle. Sokrates kitabın sonunda kendi kendine bir özeleştiri yapıyor aslında. Diyor ki, bir şölen sofrasında önüme konan her yemeğe uzanan obur bir misafir gibiydim. Bir konuyu tam anlamadan diğerine atladım.
Kendine de eleştiri yöneltmekten çekinmiyor.
Adaletin ne olduğunu tam olarak tanımlamadan onun bir erdem mi yoksa kusur mu olduğunu, adil insanın mutlu mu mutsuz mu olduğunu tartışmaya girdim. Sonuçta ne elde ettim? Hiçbir şey diyor. Yani adaletin özünü bilmeden onun nitelikleri hakkında kesin bir yargıya varamayacağını itiraf ediyor.
Yani birinci kitap bir sonuca bağlanmadan bitiyor aslında.
Evet, devletin birinci kitabı, felsefi bir terimle söylersek, bir aporyayla yani bir tür çıkmazla, çözümsüzlükle sona eriyor. Birçok tanım denendi.
Doğruyu söylemek, borcu ödemek.
Dosta iyilik, düşmana kötülük, güçlünün çıkarı, hepsi Sokrates'in sorgulamasıyla yetersiz bulundu. Thrasymakhos'un meydan okuması püskürtüldü ama tatmin edici, kalıcı bir adalet tanımına ulaşılamadı. Bu durum hem diyalogdaki karakterleri hem de bizi, okuyucuları ve dinleyicileri daha derin bir araştırmaya itiyor aslında.
Devletin bu ilk kısmı bizi işte tam bu noktada zihnimizde dönüp duran temel sorularla ve bir miktar belirsizlikle baş başa bırakıyor. Adalet dediğimiz şeyin aslı nedir? Nihayetinde adil olmak mı yoksa adaletsiz olmak mı daha avantajlı bir yaşam stratejisidir? Ve en önemlisi, adil insan mı gerçekten daha mutlu bir hayat sürer?
Bu sorular kesinlikle havada kalmayacak tabii. Platon bu soruları kasıtlı olarak açık bırakıyor ki sonraki kitaplarda çok daha kapsamlı bir şekilde ele alabilsin.
İkinci kitaptan itibaren Glaukon ve Adeimantos, Thrasymakhos'un bıraktığı yerden adaletsizliğin savunmasını çok daha sofistike ve güçlü bir şekilde devralacaklar.
Yani tartışma daha da alevlenecek.
Kesinlikle. Sokrates'ten adaletin sadece getirdiği ödüller veya sonuçları için değil, bizzat kendisi için neden değerli olduğunu, ruhun sağlığı için neden vazgeçilmez olduğunu kanıtlamasını isteyecekler. Bu da bizi devletin kalbine, yani ideal devlet ve ideal insan ruhu tasarımlarına doğru götürecek.
O zaman önümüzdeki bölümde bizi çok daha derin tartışmalar bekliyor. Diğer bölümde devletin ikinci kitabına devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.